Nereden anlayacağım kim benden nefret ettiğini? Neyse, kimin kalbini kırdıysam gideyim özür dileyeyim. Polis amca merhaba. Geçen gün ben seni hapse attığım için beni affedebilir misin?
Affediyorum kızım. Önemli olan yanlışını anlayıp özür dilemen.
Çok teşekkür ederim. Sen bir tanesin. Uf, ayaklarımı hissetmiyorum artık. Gece oldu ve daha 4999 kişi kaldı. Ben nasıl affettireceğim kendimi?
Kızım, kime neyi affettiriyorsun anlamadım. Neler oluyor?
Kendimi affettirmem gerekiyormuş. Senaristin dediğine göre.
Nasıl yani? Senarist burada mı? Senaristi kaç senedir kimse görmüyordu.
Bir dakika anne. Sen senaristi tanıyor musun?
Evet, herkes tanıyor onu. 10 senedir kimse görmüyor onu. Çok bencil ve çok kötü biriydi.
Bak sen şuna.
Ne dedi ki bu sana? Anlamadım.
E bu salak o zaman niye beni eğitmeye çalışıyor?
Mida abla, şeker verir misin?
Yok size şeker. Alın size şeker. Defolun gidin.
Senden nefret ediyorum.
Ben biliyorum sana ne yapacağımı.